Arkadaşlar size bir haberim var. Bugün ba- babam e, ba- bir baykuş baykuş köşede duruyor mu? Duruyormuş. Kediler, köpekler falan yiyecekmiş. Babam bana getirmiş, kıyamamış. Ben bugün onu göstermek istedim. Ama size bir şey söyleyeceğim. Bilgisi olan varsa bana bilgi edinebilir mi? Bay, baykuş bu. Arkadaşlar hiç hareket etmiyor. Bilgisi olan, bilgisi olan varsa bana söylesin, söylesin. Hiç gaga ağzını falan da açmıyor yem yerken. Arkadaşlar da zorla yemek verdik.
Zorla yemek verdik ya.
Zaten su, ver, su verdik.
Su verdik zorla. Dönder yüzünü.
Su verdik ama zorla yemiyor hayvan. Herhalde inek, inek etini falan mı beğenmedi acaba?
Etle besleniyor onlar oğlum.
Etle beslendikleri iş, etle besleniyor.
Düzgün tut, sallama.
Bu hayvanlar etobur hayvanlar.
Hı. Tamam hadi bakalım. Bilgisi olan yazar sana.
Bir